Arkadaşlarım merhabalar. Bu dersimizde İslamiyet öncesi Türk devletlerinde kültür ve uygarlığa sonunda giriyoruz. ÖSYM genel olarak bu konulardan karşımıza sorular getiriyor, haberiniz olsun, tamam mı? İnce ince ama hepsini göreceğiz. İlk olarak devlet yönetimiyle başlamak istiyorum. Değerli kardeşlerim, eski Türklerde devletin unsurlarına baktığımızda 4 temel unsur karşımıza çıkıyor. 1. Oksuzluk. Ne demek oksuzluk abi? Bağımsızlık demek, tamam mı? Devlet dediğin kardeşim bağımsız olacak. 2. Kün. Kün. Kün ise nedir? Yöneteceğin, birleştireceğin bir halkın olmasıdır. 3. Vatan ve 4. Töre. İl gider, töre kalır. Töre çok kıymetli. Onu zaten adalet kısmında da ayrıca anlatacağız. Değerli kardeşlerim, Türklerde bir veraset sistemi var değil mi? Yani devletin başına kim geçecek kardeşim? Devlet kimindir? Bakın Türk veraset sistemi neymiş? Ülke, hanedan, ortak malı imiş. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde de böyleydi. İslami dönemde de böyleydi. Osmanlı'da bile ya 1. Murat Han'a kadar ülke, hanedan, ortak malıdır anlayışı var idi. Ama düşünsene, ülke hanedanımızın hepsinin ise ben hükümdarım, ülke benim, kardeşlerim, yeğenlerim, kuzenlerim, ıbıdık zıbıdık herkes ülke konusunda söz sahibi olacak mı? Olacak. Yarın bir gün taht kavgasına neden olabilir. Şuraya yazalım mesela, taht kavgasına neden olabilir. Artı ikili teşkilatın uygulandığını biliyoruz. Şimdi Asya Hun Devleti veya Büyük Hun Devleti. Abi baktığımızda haritalarında adamlar devasa sınırlara sahipler. Bu kadar büyük bir ülkeyi tek başına yönetmen zor. O sebeple Türkler ne yaptılar arkadaşlar? Ülkeyi ikili teşkilata göre yönettiler. Peki ikili teşkilat neymiş? Arkadaşlar mesela şurası, şu ortadaki kare, tamam mı? Bizim haritamız olsun. Göktürk Hakanlığı olsun. Ülkeyi ikiye bölüyorum abi. Doğu ve batı olmak üzere. Arkadaşlar başkentimiz Ötüken doğuda değil mi? O sebeple doğu yönetene biz Türkler Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar verirken Batı'yı yöneten kardeşine ise hangi ünvanı veriyoruz? Yabgu ünvanı veriyoruz. Doğu mu batıya bağlı yoksa batı mı doğuya bağlıdır hocam derseniz tabii ki batı iç işlerinde serbesttir, dış işlerinde doğuya bağlıdır. Tabii bunun bir sürü sebebi var. İşte doğu kutsaldır arkadaşlar biz Türklerde. Güneş doğudan doğar değil mi? En güzel örneklerinden bir tanesi mesela hani doğunun kutsiyetine dair. Hükümdarın çadırının kapısı mesela doğuya dönüktür. Veya hükümdar tahta otururken yüzü her zaman doğuya bakardı. Anlaştık mı? Çünkü yücelik var orada. Artı başkentimiz Ötüken, kutsal ormanımız doğudadır. O sebeple doğu her zaman batıyı kapsar, yönetir. Tamam mı? Ha bu arada aklıma gelmişken biz buraya bayramla şöyle bir çözüm bulduk. Hani şurada beyaz rengini göstermek için şunu yaptık. Biz Türklerde arkadaşlar Yönler renklerle anlatılmıştır, tamam mı? Mesela kuzey siyah rengiyle anlatılırken doğu arkadaşlar gök ve yeşille anlatılmıştır. Bakın mesela mavi ve yeşil. Güney ise aldır, abi batı ise aktır, beyazdır. Anlaştık mı? Tek tek hani anlamlarından bahsetmiyorum. Bu arada merkez sarıdır. Tamam. Kuzey niye siyahtır mesela? Kuzey şey simgeler arkadaşlar. Kara, yağız yeri simgeler mesela. Bazı Türk topluluklarının şey yaptığı biliniyor. Ölülerini kuzeye doğru çevirirlerdi. Çünkü siyah simgeliyor. Tamam. Falan filan derken geçelim şuraya. Şimdi değerli kardeşlerim. Biz Türklerde orada ikili teşkilattan bahsettik mesela sizlere. Abi ikili teşkilat ne dedik? Batı iç işlerine serbest, dış işlerine doğuya bağlı dedik değil mi? Veyahut da boylar birliği anlayışı. Biliyorsunuz boylar birleşiyor ve devleti kuruyorlar değil mi? İleride göreceğiz onları. Arkadaşlar ikili teşkilat ve boylar birliği. İç işlerine herkes bağımsız değil mi? İşte burada batı bağımsız, burada boylar görece bağımsız. O sebeple ikili teşkilat ve boylar birliği federatif yapının göstergesi. Şimdi değerli kardeşlerim bunu neden verdim? Bilhassa yorum sorularında karşınıza gelecek, tamam mı? İkili teşkilat ve boylar birliği federasyon yapısının, federatif yapının göstergesidir. Zaten bazı sorularda şey der ya, boylar federasyonu şeklinde örgütlendikleri falan filan diye gider. Neyse, kut anlayışı. Kut. Kut nedir arkadaşlar? Biz Türklerde devleti yönetme hakkının Hakanımıza ve hanedanımızın erkek üyelerine bizzat gök tanrı tarafından verildiğine inanılmasıdır kut. Harika. Kut anlayışı ki ırsidir, yani genetiktir arkadaşlar. Babadan oğula geçer. Yani bende kut var kanımda, benden sonra evladım oğlum da olacak, oğlum da olacak, oğlum da olacak. İki, cihan şumullüğü gösterir. Demek ne demek? Abi bana kut yetkisini bizzat kim verdi? Gök Tanrı verdi. O sebeple cihana hakim olmam lazım. Evrenselim. 3. Arkadaşlar kut anlayışında kut belli bir aileye veriliyor ise her önüne gelenin kutu olmaz değil mi? O da ne yapar? Türklerde çok hanedanın olmasını engeller. Mesela bir Romalılarda falan bir sürü hanedan vardır ya da Çinlerde bir sürü hanedan vardır ama Türklerde, Türk devletlerinde hanedanlar tektir. Osmanlı Devleti'ni düşünsenize 600 yıl boyunca sadece bir hanedan, Osmanlı hanedanı tarafından yönetilmiştir. Niye? Onların da kanında kut vardı. Artı eyvah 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 eyvah. Veraset sisteminde belirsizliğe ve taht kavgalarına neden olmuştur demiş. Ne alakası var abi? Şimdi ben hükümdarım ya da sen hükümdar ol ya. Sen hükümdarsın. Senin kanında kut var. Bizzat gök tanrı senin kanına kut verdi. Ama senin ailenin erkek üyelerine de kut verdi. E yarın bir gün kardeşin demez mi? Abi abi senin kanında kut varsa benim de kutum var. O sebeple ben de hükümdar olmalıyım deyip senin başına bela olabilir mi? Olabilir. Anlaştık mı? Artı taht kavgaları neden olabiliyordu arkadaşlar. Bunu unutmayın, çıkmış soru var ha.
Ama bir güzelliği daha var. Abi hükümdarımızın kanında kut var. Ama maazallah kızdırmayalım dersen halkın bağlılığını da arttırmış olursun. Tamam mı? Evet, devam ettim. Şimdi arkadaşlar burada <laughs> bir terim daha vermek istedim ben. Ülüş. Hükümdarımız arkadaşlar bizzat Gök Tanrı'nın verdiği ekonomik güçtür. Ülüş. Anadolu'da üleşmek tabiri vardır değil mi? Böyle paylaşmak falan filan. Aslında bakın sosyal devlet anlayışında gösterge. Sosyal devletten tekrar bahsedeceğiz ileride. Artı hükümdar yegane yöneticidir ülkede. Ama istediği kadar yegane yönetici olsun Hakan'ımız. Her zaman yasalara, töremize uyacak kardeşim. Türk töresine uymak zorundadır. Tamam. Artı hükümdarımızın görevlerine baktığımızda, yani sen törenin dışına çıkıp da böyle abidik gubidik kararlar alamazsın. Hükümdarın görevlerine baktığımda bir, orduya komuta etmek. Arkadaşlar ülkenin başkomutanı her zaman Hakan idi. Hükümdar idi. Osmanlı'da kimdi abi? Padişah idi. Günümüzde başkomutan kimdir? Sayın Cumhurbaşkanımız mesela değil mi? Hala Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanıdır gibi. Artı kurultaya başkanlık etmek yine hükümdarımızın görevlerindendir. İşte kurultaydan az sonra bahsedeceğiz. Yılda işte 3 defa toplanırdı bilmem ne. Hükümdarın başkanlığında toplanırdı arkadaşlar. Ayrıca töreyi uygulamak yine hükümdarımızın görevlerindendir. Töreyi uyguluyorsa bu adam adaleti sağlayacak. Törenin hükümleri zaman içerisinde değişebilir mi? Değişir tabii ki. Hal böyle olunca da gerekirse töre değişikliğini teklif etmek de yine hükümdarımızın görevidir arkadaşlarım. Ayrıca Ayguci'yi tayin etmek. Ayguci başbakan. Biz Türklerde hükümete Ayukı adı verilirdi. Ayukıcı yani başbakan. Hükümet başkanı da kime tayin ediyordu? Hükümdarımız, Hakan'ımız. Artı Hakan'ımız halkın ihtiyaçlarını karşılamak zorunda. Yine aynı şeye çıkmıyor mu? Ne diyor Bilge Kağan? Açları doyurdum, çıplakları giydirdim. Veyahut da ülüşten bahsettik az önce değil mi? Paylaştıracak halkıyla. Al sana sosyal devlet kardeşim. Tamam. Artı burada bir cümle var. Yeni MEB kitabında da vardır, 9. sınıf kitabında. Başarılı hükümdara gök tanrının verdiği özellikler 3 tanedir. Yarlı, emir. 2. Kut. Biliyoruz. 3. Kısmet, ülük, talih. Anlaştık mı? Hani duymamış olmayın. Karşınıza getirirler mi bilmiyoruz ama. Şimdi biz Türklerde hükümdarlarımızın kullandığı ünvanlara baktığımızda ise bunlar karşımıza gelecek arkadaşlar. İşte İslamiyet öncesi Türk hükümdarlarının kullandığı ünvanlar arasında aşağıdakilerden hangisi vardır yoktur bilmem ne vırttır zıttır. Han var. Hakan, Kaan. Şurada bahsettik zaten. Kara, Bey, Şanyü. Değil mi? Tanhu. Asyonlarında da görmüştük. İlteriş. Kutluk Devleti'nde görmüştük. İlteber, İlber, Erkin, Külerkin.
İdikut. Mesela İdikut tabirini çok severim ünvanını. İşte kut sahibi, kutsanmış gibi bir anlam vardır. Artı Aytengri de tabii ki hangi Türk devletinde literatürümüze girmişti? Uygurlarda karşımıza çıkmıştı. Keza Yabgu'yu falan da koyabilir buraya. Ha, böyle bir soru gelirse işte İslamiyet öncesi Türk hükümdarları hangi ünvanları kullanmamışlardır? Aha da şunları kullanmamışlardır. Nedir? Padişah yok, sultan yok, halife yok, hünkâr yok. İslami dönemde bizim devlet literatürümüze girmiştir çünkü arkadaşlarım bu ünvanlar. Haberiniz olsun. Ayrıca hükümdarlık sembollerine baktığımızda hükümdarlık sembolleri demek arkadaşlar bağımsızlık sembolleri. Yani sen bağımsız bir ülkenin hükümdarıyım, hakanıyım, kanıyım diyorsan bunlardan bir ya da birkaçı sende olacak kardeşim. Anlaştık mı? Öteki türlü kimse seni iplemez. Nedir bağımsızlık sembolleri? Yay. Yay çok önemli ha. Yay arkadaşlar hükümdarlık sembollerindendir. Zaten hani Oğuz Kağan Destanı okuyanlar vardır aranızda. Orada Oğuz Kağan oğullarının işte bir kısmına yay verir, bir kısmına ok verir mesela. Yay verdiklerine ok verdikleri bağlıdır. Tamam mı? Yay hükümdarlık sembolüdür. Peki ok hükümdarlık sembolü müdür? Hayır abi. Anlaştık mı? Hükümdar yaysa biz onun istikametinde giden oklarız gibi düşünün. Artı kılıç hükümdarın bağımsızlık sembollerinden. Kama. Kama işte hançer bir çeşit değil mi? Bıçak. Berge yani kamçı. Çat çat çat. Artı kur, kemer, ota. Ota nedir? Çadırdır arkadaşlar. İslamiyet öncesi dönemde de ota çadırdı. İslami dönem Osmanlı'da da çadırdı. İşte padişahlarda falan, o dizilerde falan diyor işte sultanımız Ota Hümayun da sizi bekliyor efendim falan. Ota. Günümüzde hala aslında Türkçe'de hani Türkçeci arkadaşlarım bilgilendirsin. Yanlış hatırlamıyorsam bu oda kelimesi de otağdan geliyormuş abi. Tamam. Artı köprüge. Köprüge veyahut da köpürge. Davul arkadaşlar. Anlaştık mı? Hakan'ımızın davulu. Bu hükümdarlık sembollerindendir. Genelde hükümdarın çadırına günde 3 defa arkadaşlar bu köprügeye vurulurdu. Yani davula vurulurdu. Hani eskilerin nevbet dediği, tamam mı? Niye? Bu normal bildiğimiz davul değil ha. Bu bir savaş davuludur. Hükümdar sana şunu söylüyor. Ben hükümdar olarak savaşçı bir adamım ve size bolca savaş vaat ediyorum. Ganimette cabası falan. Evet. Kotuz. Kotuz arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam boynuz anlamına geliyormuş ve Oğuz Kağan'ın bazı çizimleri vardır, resimleri. Oğuz Kağan'ın üzerinde şöyle bir boynuz vardır mesela, tamam mı? Bu kotuzdur. Veyahut da yine kotuz olarak kullanılan bazı at kuyrukları vardır. Ama at kuyruğu deyince böyle postiş çıt çıt gibi düşünmeyin bunları, tamam mı? Kotuz hükümdarlık sembollerinden. Artı serpuş başlık, geç. Sorguç. Sorguç arkadaşlar yine bu hükümdarımızın başlığına, işte kafasındaki miğferine veyahut da kalpağına bağladığı böyle değerli taşlı süslü tüylerdir. Osmanlı padişahlarının falan hep portrelerinde görürsünüz işte Kanuni'nin, Yavuz'un bilmem ne, hepsinin şurada bir değerli taş vardı işte safir, yakut, elmas bilmem ne. Şurada da tüyleri böyle fışkırır. Tamam mı? Artı Tuğ neymiş? Sancak. Tuğ arkadaşlar sadece normal bir bayrak değildir. Anlaştık mı? Kurtbaşı tuğlarından bahseder Çinliler mesela, Göktürklerin. Altından, som altından bir kurtbaşı tuğun üzerindedir. Tuğ da nedir biliyor musunuz? Ucuna at kuyruğu bağlanmış mızraklardır. Niçin kıymetlidir abi tuğ bizim için? Şöyle anlatıya göre, efsaneye göre bir gün bir Türk hakanı savaştadır. Düşmanlarıyla çarpışır. Düşmanlarıyla çarpışırken arkadaşlar bayrağı yere düşer o hengamede. Biliyorsunuz biz Türklerde bayrak namus. Ve bayrağın yere düşmesiyle askerler kaçmaya başlar. Hükümdar ne yapacağını bilemez, panik olur. Askerin toplaması lazımdır. Hemen arkasına döner, atının kuyruğunu keser, mızrağına bağlayıp onu havada sallamaya başlar bayrak gibi. Ve bunu gören askerler Hakan'ımızın yiğitliğini görünce onun etrafında toplanıp savaşı kazanmışlardır. O gün bugündür tuğlar biz Türklerde kutsaldır. Hiç tuğ gördünüz mü diye sorsam görmedik diyeceksinizdir büyük ihtimal ama aslında gördünüz. Atıyorum Mehteran'ı izlerseniz arkadaşlar, Mehteran yürürken tın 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 diyor ya mesela. Oradaki o at kuyruğu bağlanmış şeyler işte tuğlardır. Günümüzde at kuyruğu yerine maalesef perde püskülü falan bağlıyorlar abi. Sümbülü diyordum. <laughs> Devam ettim. Arkadaşlar, örgin taht. Hükümdarımızın genelde arkadaşlar altından falan olurdu bu. Tahtıdır. Tamam mı? O tahtın içinde. Artı toy düzenlemesi, ziyafet düzenlemesi, ünvan alma. Ne dedik mesela? Kutluk Kağan hükümdar oldu, İlteriş oldu gibi. Artı aman ya Rabbi, şunlar yok kardeşim, unutma. Hutbe okutmak yok. İslami dönemle geliyor. Hilat giydirmesi halifenin yok. Çetr yok. Ok yok. Az önce bahsettik zaten. Hükümdar yay, biz okuz. Tamam mı? Şu tahtayı silip hemen yardıralım hadi bakalım. Evet, Türklerde devlet yönetimine devam ediyoruz. Burada iki tane terim verdim arkadaşlar. Ayukı ve aygucı. Ayukı biz Türklerde nedir arkadaşlar? Hükümet, değil mi? Hükümet. Ayukıcı, cici yapım eki, hükümet başkanı. Yani başbakandır arkadaşlar. Son başbakanımız kimdi? Binali Yıldırım'dı mesela. Adam aygucı. Anlaştık mı? Artı aygucuya bağlı, yani başbakana bağlı buyruk adı verilen bakanlar da vardı. Az sonra göreceğiz arkadaşlar. Devam ettim. Kurultay. Türklerde arkadaşlar kurultay, toy, kengeş, toygun meclisi, ternek, keneş, komenton, farklı Türk toplulukları farklı isimler vermişlerdir. Bu arada aslında orijinal toydur. Kurultay Moğolcadan geçmiştir bize. Burada toygun meclisi hoş bir tabir, bahsedeceğiz. Arkadaşlar Demiş ki ülkenin her türlü siyasi, askeri, ekonomik, kültürel, sosyal sorunlarının görüşüldüğü yer kurultaydır arkadaşlar. Bu meclistir. Ve Hakan'ımızın başkanlığında düzenlenirdi arkadaşlar. Ve her zaman son söz kime aittir? Hakan'ımıza aittir. Kurultayda bütün işte üyeler toplandılar, görüşler ettiler. Ama son söz Hakan'a aitse bu neyin göstergesidir arkadaşlar? Tabii ki kurultayın bir danışma meclisi olduğunun göstergesidir. Unutmayacaksın. Tamam mı? Artı Başkan Hakan dedik değil mi? Eğer Hakan'ımız yoksa ona kim vekalet edecek? Aygucu. Bunu Milli Eğitim Bakanlığı Aygucu diyor. Lakin bazı durumlarda Hatun'un da yani Hakan eşinin de onun yerine vekalet ettiği bilinir. Ama Milli Eğitim Bakanlığı Aygucu yani başbakan aldığı için ben de buraya öyle belirttim. Artı arkadaşlar orun demiş. Orun kurultaydaki oturma düzenidir. Belli bir protokol vardır. Yani bu sadece eski Türklerde de değil, Osmanlı'da da vardır ya. Biz mesela size Divan-ı Hümayun üyelerini anlatırken orada diyeceğiz ki arkadaşlar işte merkezde padişah vardı, sadrazam vardı, şurada şu vardı, bu burada bu vardı. Yeniçeri ağası yoktu, Yeniçeri ağası gelirse ayakta dururdu falan filan. Niye? Orun diye bir kavram var abi, bizim yüzyıllardır vardı. Bu protokol. Kurultayda üyelerin oturma düzenidir. Ülüş! Yemekte alınacak pay dedim ben buraya. Arkadaşlar toylarda, kurultaylarda hükümdar tabii yemek de veriyor orada kurultay üyelerine falan. Orada herkesin alacağı bir parça vardır. Hayvanın neresinden yiyeceğim bellidir kardeşim. Anlaştık mı? İşte biz buna ülüş diyoruz. Artı toygun. Toygun arkadaşlar kurultay üyeleri. Rahmetli İbrahim Kafesoğlu Hoca öyle söyler. İşte toy, kurultay demek ya, gun da aitlik eki, dahil olan anlamındadır. O yüzden toygun, toya katılan, dahil olan demektir. O yüzden de toygun meclisidir kurultayın diğer ismi. Ayrıca kurultay üyelerine baktığımda kimler varmış? Hakan'ımız var, hatunumuz yani katun değil mi? Hükümdarın eşi var. Hanedan üyeleri yani şahadlar var. Artı boy beyleri ve ileri gelen yöneticiler var. Kim yoktur derse sorulardaki gelecek bu tarz sorular size. Şamanlar yok kardeşim. Yani din adamlarını adamlar toyun kurultayın içine almıyorlar. Osmanlı'da bile öyledir. Uzunca bir süre Şeyhülislamlar mesela divana üye olmamışlardır. Şamanlar yoksa bu neyin göstergesidir? Hani tam modern anlamda düşmeyin ama hani laik bir yani din ve devlet işlerinin ayrıldığı bir devlet sisteminin de göstergesidir Türklerde. Ayrıca kurultayın görevlerine baktığımızda arkadaşlarım. Şimdi kurultayın görevleri nelermiş? Hakan'ı seçmek. Mesela ilk derslerimizde neyi anlatmıştık? Arkadaşlar Hunlarda, Asya Hunlarında işte Hohan Yeh'le Çünçin karşı karşıya geldiler. Yeniden Hakan seçelim dedi Çünçin ve ona göre yeniden Hakan maalesef Hohan Yeh seçildi. Demek ki lüzumlu hallerde Hakan'ı seçiyor. Artı savaş ve barış kararı alınması yine kurultayda arkadaşlar. Bir ülkeyle savaşılacaksa veya barış imzalanacaksa kurultayda görüşülürdü kesin. Artı törenin uygulanmasını sağlamak da kurultayın görevidir. Yani o adalet kavramını Düzenini sürdüreceksin kardeşim. Artı orduyu teftiş etmek, mesela insan ve hayvan sayımı yapmak demiş. Doğrudur. Mesela normal şartlar altında kurultay yılda 3 defa düzenlenirdi arkadaşlar. İşte birincisi yılın ilk ayında, sonrası baharda, Nevruz var ya. Sonuncusu da, üçüncüsü de sonbaharda düzenlenir. Mesela sonbaharda düzenlenen kurultayın yegane işi insan ve hayvan sayımı yapmaktır. Niye? Çünkü atların tam semirdiği dönemdir abi. İnsanlardan da vergi alacaksın falan. O sayımlar işte kurultaydan dolayı yapılırdı. Artı gelelim hatunumuza. Hatun, Hakan'ımızın eşi Katun. Bugün kadın diyoruz değil mi? Kadın, katun, kadun, hatun kraliçe demektir abi Türkçe'de. Diyor ki kurultaya katılmak hatunumuzun görevleri. 2. Gerektiğinde Hakan'a vekalet etmek ve 3. Elçi kabulü. Önceki derslerde yine bahsetmiştim. Hani Bizans'tan elçi gönderiliyordu ya Göktürklere. Orada İstemi Yabgu avdaymış. Bizans elçisini İstemi Yabgu'nun eşi karşılamış otağda mesela. Gibi. Adam da bayağı şaşırıyor. Ne arıyor bu kadın burada tahtın üstünde? Vay barbarlar vay falan diye eleştirmiş bizi mesela. Ama Türklerde hatunun yeri bellidir değil mi? Hakan'ın yanıdır arkadaşlarım. Hatta o tahtın hemen yanında hatun otururdu. Ayrıca yönetimle ilgili bazı kavramlar dedim. Kül erkin Oğuzlarda hükümdar. Buyruk. Aygucu'ya yardımcı olan bakanlar işte. Buyruk, Aygucu başbakan, buyruk da bakan. Buyurmaktan gelsin aklınıza, emir vermek. Tamam mı? Artı Tarkan veyahut da Tarhan komutan arkadaşlar. Ama kuvvet komutanları gibi düşünün bu adamları. Tiginler hanedan üyeleridir. Tigin ya da Tekin değil mi? Tigin işte ya, hükümdarımızın çocuğu, erkek çocuğu. Ama Tiginimiz büyüdü. Bir boya onu veya bir bölgeye vali olarak gönderdik. Ne diyoruz artık ona? Şahat diyoruz. Mesela Kür Şahat vardır değil mi? Veyahut da ruhu şad olsun deriz mesela ölülerimizin ardından değil mi? İşte hanedan üyesi olan valilere, soylulara şahat diyoruz. Ama bütün valiler hanedan üyesi olacak diye bir şey yok. Bakın burada kim varmış? Tutuk. Tutuk var bir de askeri vali. Artı değerli kardeşlerim, Tudun imga ağıcı. Vergi memuruyken ağılı hazine. Burada niye böyle pıt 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 yaptım? Mesela ağılı neymiş? Hazine. Biz hayvancılıkla uğraşıyoruz. Benim en kıymetli hazinem hayvanlarım. Onları nereye koyuyorum? Ağıla. Ağılı hazine, ağıcı vergi memuru, hazineci. Tamam mı? Artı tamgacı. Tamgacı, damgacı adı üstünde. Mühürdar. Bazı Türk topluluklarına veya devlet teşkilatında mesela dış işlerinden de sorumlu olduğu görülür. Aynı Osmanlı'daki Reis-ül Küttablık makamı gibi. Artı Kengeş ya da keneş, alimler meclisi, yani bilim adamlarından oluşan bir meclis. Anlaştık mı? Keneş, alim meclisi ise keneşçi, çiğ çiğ yapım eki, alim işte ya, bilim adamı. Artı ordu, başkent. Mesela Uygur Devleti'ni anlatırken ne diyoruz? Başkentleri ordu balıktı. Başkent işte ordu. Tamam mı kardeşim? Artı yarlığı, hükümdar emri. Hükümdarımızın emirlerine de yarlı diyoruz. Hükümdarımızın küçük çocuklarına ne diyorduk? Tigin diyorduk. İşte bu tiginlerin eğitmenine, yaşam koçuna ne diyoruz abi? Ataman İnal İnanç. Tiginlerin yaşam koçu demişim. Türk İslam devletlerinde de devam edecek bu uygulama. İşte tiginlerimize akıl vermesi için eskinin nitelikli devlet adamlarını başına vereceğiz değil mi? Eski Türklerde. Selçuklularda bu adamlara ne diyeceğiz? Atabey diyeceğiz. Osmanlı Devleti'nde ne diyeceğiz şehzadelerine, eğitmenlerine? Tabii ki Lala diyeceğiz değil mi? Gibi gibi devam ediyor. Şimdi gelelim Türk ordusuna. Orduya biz Türkler ne diyormuşuz? Sü. Sü uyur, düşman uyumaz. Ordu uyur, düşman uyumaz. Lisede hocamız bize kompozisyon yazdırmıştı bu su uyur, düşman uyumazla alakalı. Ulan o kadar saçmalamışız ki hepimiz. Bunu tabii yıllar sonra tarih okuyunca anladık. Arkadaşlar buraya milattan önce 209 yazdım. Arkadaşlar milattan önce 209 yılı ilk derslerimizde görmüştük hatırlarsanız. Metehan'ın tahta çıktığı yıldı değil mi? Ve Kara Kuvvetleri Komutanlığımızın da kuruluş olarak kabul ediliyor idi. Bakalım Türk ordusuna. Ordu millet anlayışı vardır. Yani her Türk asker doğar. Savaş durumunda kadın, erkek, çoluk, çocuk, genç, ihtiyar arkadaşlar son derece vahşice <laughs> savaşa gidiyorduk. Anlaştık mı? Genetiğimizde bu var. Hani vahşilik şaka yaptım. Her Türk asker doğar. Bunu kimse bizden söküp atamaz. Artı ücretli bir ordu yok. Ama kimde mesela bu konuda bir istisnadan bahsetmiştik önceki dersimizde. Hazarlarda değil mi? Ücretli ordu kullanmışlardı. Zaten bu da onların kısa sürede yıkılmasında neden olmuştu. Ha, yine ordu konusunda Uygurlar bir kazık yemişlerdi Maniheizm'den hatırlarsanız. Maniheizm onların savaşçılık özelliklerini yitirmelerine neden olmuştu. Neyse, diyor ki arkadaşlarım, orduda onluk sistem var. Hangi hükümdardan beri arkadaşlar? Metehan'dan beri değil mi? Onluk sistemi o kurmuştu. Artı sevgili kardeşlerim, bakın Bizans'ta paralı askerlik yapanlar. Bir önceki dersimizde bundan bahsetmiştik hatırlarsanız. Kimler? Peçenekler, Uzlar ve Kıpçaklar Bizans ordusunda paralı askerlik yapmışlardır. Kim taraf değiştirmiştir demiştik? Hop, Peçenekler değil mi? Artı ordunun başkomutanı her zaman için kimdir dedik? Daha az önce de söylemiştik. Hakan'ımız idi değil mi? Tarkan ve Bu komutan iken arkadaşlar, nitekim bu mesela şey var, Atatürk başbuğ deriz değil mi mesela? Veyahut da Milliyetçi Camia'da mesela rahmetli Alparslan Türkeş vardı. Başbuğ Türkeş olarak anılır değil mi? Arkadaşlar Tarkan ve Bu komutan. Artı sevgili kardeşlerim, Bunu hani Milli Eğitim Bakanlığı ufak bir pasajda verdiği için verdim. Kartal Nişancıları diye bir grup var abi. Çinlilerin başına yetmiş adamlar. Böyle kafalarında şahin kanatları falan, keskin nişancıymış. Çinliler kafa yiyorlar, ondan sonra alıyorlar çakmasını yapıyorlar. Artı diyor ki Böriler Muhafız Birliği. Böri kurt demek kardeşim. Börüler de bizim özel seçme muhafızlarımız işte. Artı yelme, akıncılar. Osmanlı Devleti'nde de göreceğiz değil mi? Akıncılardan bahsedeceğiz. Yelme birlikleri ne yapardı arkadaşlarım? Savaş sırasında düşmana saldırırlardı, düşmanı kovalarlardı. Keza düşman hakkında istihbarat toplamak gibi görevler hep yelmenin işiydi. Artı okçu süvariler yaygındır. Yani atlı okçuluk yaygın. At kültürü bizde çok kıymetli değil mi? Hatta ben buraya şey dedim. Türk'ün kanadı yazdım. ÖSYM geçmişte bir sınavında sormuştu öğrencilerimize. Nedir Türk'ün kanadı? Attır değil mi? At Türk'ün kanadıdır. Kaşgarlı Mahmud'un sözüdür. Çok da güzel sözdür. Bir Türk çocuğu daha 2-3 yaşına gelip de hani artık yürümeye başladığında, daha doğrusu hani 2-3 yaşına kalmadan daha yürürken atı hazırdır ve bekler o bir kenarda o çocuğun büyümesine. Artı 2-3 yaşına gelen çocuk da birkaç yıllığına ata binemeyeceği için neye binerdi? Koyuna binerdi mesela. Koyunlarını hazırlarlardı ve koyunla o binicilik kabiliyetlerini yükseltirlerdi gibi. At çok kıymetli. Artı savaşta en yaygın taktiğimiz tabii ki Turan taktiği. Parantez içinde ne yazmışım? Bak Hilal Kurt Kapanı, Sahte Ricat falan filan. Aslında bu Turan taktiğinin gelişim aşamalarıdır. Yani harp sırasında merkezden düşmana saldırdım. Göçebeyim. Abi düşmana saldırdım, girdim. Bir süre çarpışırım. Sonrasında dağınık bir şekilde kaçmaya başlar askerler. Merkezden kaçarım, çekilirim. Lakin bunu öyle gerçekçi yaparım ki o kaçma numarasını. Eninde sonunda yiyorlardı abi. Ve düşman toplu bir şekilde merkezden saldırıya geçerdi. Onlar merkezden saldırırken biz ise o sırada ne yapardık? Kanatları kapatırdık ve sahte ricat gerçekleşmiştir. Pusuya girmişlerdir. Hilal gerçekleşmiş olurdu. Biz bunu tarihsel süreçte pek çok defa kullandık. Yani atıyorum Malazgirt Meydan Muharebesi'nde kullanıldığı bilinir. Keza arkadaşlar Mohaç Meydan Muharebesi'nde çok güzel kullanmışızdır. Abi modern zamanlara gelin ya. 1921 yılında Sakarya Meydan Muharebesi'nde kullandık. Anlaştık mı? Keza Allah onlardan razı olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri birkaç yıl önce Suriye'nin kuzeyine biliyorsunuz operasyon yaptı. Dikkat edin, harekatımızı düzenlerken hep şöyle çevirerek gitmiştik düşmanı. Anlaştık mı? Hayırlısı. Devam ettim. Turan taktiği, Hilal taktiği önemli. Artı orduda kullanılan silahlar kılıç, yay, ok, kalkan, kargı, mızrak, süngü falan filan gibi klasik. Kargı mesela uzun mızraklardır. Artı orada önemli bir maddemiz var. 3 yıldızlık. Türklerin tarihsel süreçte en az değişime uğradıkları unsurları tabii ki nedir?
Askerlikleridir arkadaşlarım. Anlaştık mı? Günümüzde hala öyledir. O yüzden her Türk askerde var. Artı burada boş yerim kaldı diye şunları da ekledim. Normalde öncesinde verecektim de Türk Cihan Hakimiyeti ve Kızıl Elma. Cihan Hakimiyeti'nden zaten bahsetmiştik arkadaşlar. Hani ilk derslerimizde değil mi? İşte göğü çadır, güneşi bayrak eylemek falan filan. Cihana hakim olma ülkümüzdü. Keza arkadaşlar biz Türklerde ne vardır? Kızıl elma vardır. O bizim hayalimizdir ve sürekli arkadaşlar güncellenir kızıl elmamız. Birkaç yıl evvel yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bir askerimizle röportaj yapıyorlardı. Yolculuk nereye diye sorulduğunda Kızıl Elma'ya demişti değil mi? Hedef olarak onu göstermişti. Onun gibi düşünün. Anlaştık mı? O bizim hedefimizdir Kızıl Elma. Derken bugünkü konumuz da, bu dersteki konumuz da burada sona erdi. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar Türklerde ekonomiyi göreceğiz, dini yapıyı göreceğiz. Keza arkadaşlar dil ve edebiyattan bahsedeceğiz diye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayınız falan filan. Hoşça kalın.